Benim param çok. Bana her platformdan farklı film öner diyenlere dört platformdan dört film. Dördüncü sırada Gain'den Her. Aranızda ChatGPT'ye aşık olan varsa bu filmi dikkatlice izlesin. Çünkü işin sonu çok garip bir yere gidiyor. Bu filmde kendisinin yapay zeka asistanına aşık olan bir adamın ızdırabını izliyoruz. Üçüncü sırada Netflix'ten Tick Tick Boom. Bana sevgiliyle izlenebilecek çerezlik bir film öner diyorsanız bu filmi kesinlikle öneriyorum. Bu filmde New York'ta bir hayalin peşinden koşan bir genci görüyoruz. Başrolünde ise tüm genç kızların sevgilisi Andrew Garfield. Manitayla izlemeyin ha. İkinci sırada mükemmel bir film. H B O Max'ten The Father. Filmde Anthony Hopkins'in demanslı bir karakteri canlandırdığı mükemmel oyunculuğu var ve ona bakmaya çalışan kızı. Özellikle bu filmi izledikten sonra kendinize bir süre gelemeyeceksiniz. Ve birinci sırada Disney Plus'tan benim belki de gelmiş geçmiş en iyi filmler arasına koyduğum Soul. Bu hayata neden geliyoruz? Hayat amacımız ne? Yoksa yeteneklerimiz mi bizi şekillendiriyor? Ya da gerçekten bu dünyada bir şeyler için mi varız? Tüm bunları sorgulayan, hatta ve hatta tüm ailelerin çocuklarına izletmesi gereken mükemmel bir film. Bu filmi izledikten sonra hayat amacınızı sorgulayacaksınız. Sizlere dört farklı platformdan dört mükemmel film önerdim. Siz de beşinci sıraya öyle bir film ekleyin ki herkes izlenecekler listesine bu filmi eklesin.